Herkese merhaba. Bu videoda bugün için hazırladığım tahminleri sizlerle paylaşacağım. Lütfen videoyu beğeniyle destekleyin. Herhangi bir yorum yazın ve kanala abone olun. Bu benim için çok önemli. Bugün Avrupa Ligi ve Konferans Ligi devam ediyor ve daha erken oynanacak maçla başlayalım. Aston Villa karşı Young Boys. Aston Villa oyun kalitesini ve sonuçlarını yavaş yavaş iyileştiriyor ve sezonun ilk maçlarıyla karşılaştırıldığında şu anda çok daha iyi durumdalar. Ancak şahsen Emery'nin takımının önceki sezonlardaki seviyesinden hala çok uzakta olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu sezon Premier Lig'de Avrupa Kupaları için mücadele edeceklerini sanmıyorum. Fakat Avrupa Ligi'ni kazanma konusunda gayet gerçekçi aday olabilirler. Çünkü burası Emery'nin turnuvası ve burada nasıl kazanacağını iyi biliyor. Avrupa Ligi'nin ilk maçlarında Aston Villa için her şey yolunda gitti ve bugün bir sürpriz beklemek için herhangi bir neden yok. Young Boys ise savunmada büyük sorunları olan bir takım ve şu anda daha çok İsviçre Ligi'ne odaklanmaya çalışıyor. İlk 4 maçta en güçlü hücum takımlarına karşı oynamamalarına rağmen 10 gol yediler ve bugün Birmingham deplasmanı savunmadaki bu verimsiz oyunun bir devamı olabilir. Elbette Aston Villa için bu maçta puan kaybetmek bir felaket olmaz. Ancak İngilizlerin bu fırsatı kullanmaması ve tabloda yerini güçlendirmemesi şaşırtıcı olurdu. Maç için tahminim Aston Villa handikap -1.5. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Günün ikinci maçı Porto karşı Nice. Bu maçta her şeyin mantıklı göründüğünü ve Porto'nun Nice'yi kolayca yenmesi gerektiğini düşünebilirsiniz. Çünkü Portekiz ekibi oyun olarak Fransızlardan çok daha üstün ve kulüp içinde daha istikrarlı bir duruma sahip. Nice ise zorlu bir dönemden geçiyor ve kulübün satılması gündemde olduğu için geleceği belirsiz. Bu durumda takımın performansına ciddi şekilde yansıyor. Sezon başından bu yana Nice'in sonuçları ve oyunu istikrarsızdı ve şu anda daha da öngörülemez hale geldi. Şahsen Nice'in şu anki oyununda iki temel noktayı öne çıkarırdım. Birincisi zayıf savunma, çok fazla gol yemelerine neden oluyor. İkincisi ise hücumlarının kötü olmaması. Nice pres yapmakta iyi ve açık oyunda kontra ataklarla tehlikeli olabiliyor. Porto ise Portekiz Ligi'ne odaklanmaya çalışıyor ve Avrupa Ligi'nde sık sık rotasyon yapıyor. Bu da orta saha ve savunma dengesini biraz bozuyor. Ancak Drago'da Ejderhalar her zamanki gibi en iyi sonucu almak için maksimum motivasyonla oynarlar. Bu da çok heyecanlı bir maçın nedeni olabilir. Maç için tahminim bu maçta toplam gol sayısı 2.5'tan fazla olur. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Günün 3. maçı Strasbourg karşı Crystal Palace. Crystal Palace'da Glasner'ın yaptığı işe büyük saygı duyuyorum. Avusturyalı teknik adam gerçekten inanılmaz bir iş çıkarıyor. Fakat daha önce de söylediğim gibi bu takımın kaynakları ve potansiyeli belli bir seviyede ve bunu aşmak onlar için kolay değil.
Premier Lig'de Wolves'a karşı yine iyi bir maç oynadılar. Ancak Fransa deplasmanı ve ardından gelecek önemli Manchester United maçı düşünüldüğünde takımın bu yoğun fikstürü fiziksel olarak kaldırıp kaldıramayacağı konusunda ciddi şüpheler var. Crystal Palace'ın iyi bir kadrosu var ancak geniş bir yedek kulübesi yok. Bu yüzden aynı anda birkaç turnuvada oynamak her zaman kolay olmuyor ve böyle yoğun dönemlerde puan kayıpları oldukça muhtemel. Strasbourg'un durumu da tamamen stabil değil çünkü takım hala inşa aşamasında ancak oyunlarında belirgin bir ilerleme var. Lig 1'de sezon sonunda ilk 4 için ciddi bir adaylar ve Konferans Ligi'nde de sağlam bir konumları bulunuyor. Kadrolarında çok fazla genç oyuncu var ve kilit maçlarda deneyim eksikliği yaşıyorlar fakat çok fazla enerji ve istekleri var ki bu tarz maçlarda çok büyük bir avantajdır. Maç için tahminim Strasbourg kaybetmez. Bahis ekran görüntülerimi analizlerle birlikte Telegram'da paylaşıyorum. Bağlantı açıklamada. Herkese çok teşekkür ederim. Yaptıklarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese bol şans ve iyi günler.